Easy go.
Benim havalı kimya sunumum. Katılar ve özellikleri. Katılar maddenin en düşük enerjili ve en düzenli halidir. Tanecikler arası çekim kuvveti çok fazladır. Sadece titreşim hareketi yaparlar. Tanecikler arası boşluk yok denecek kadar azdır. Katılar ikiye ayrılır. Birincisi amorf katılar. Sert ve sıkıştırılamazlar. Belirli geometrik şekilleri yoktur. Tanecikleri düzensiz, gelişigüzel istiflenmiştir. Belirli erime noktalarına sahip ancak belli sıcaklık aralığında yumuşarlar, akıcılık kazanırlar. Bunlara örnek naylon, cam, lastik, araba lastiği, plastik, mum, tereyağı gibi şeyler. Kristal katılar. Kristal katılar dörde ayrılır. Birincisi iyonik, tanecikler arası artı ve eksi iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetiyle birbirine bağlanmıştır. Çekim kuvvetleri çok güçlü olduğu için erime noktaları çok yüksektir. İyonlar yer değiştirdikleri için elektrik akımını iletmezler. Bunlara örnek NaCl yani tuz, CaO, KCl. Kristal katılardan ikincisi moleküler London kuvvetleri, dipol-dipol ve hidrojen bağları zayıf etkileşimlerle bir arada bulunur. Zayıf etkileşimlerden dolayı erime ve kaynama noktaları düşüktür. Elektrik akımını iletmezler, yumuşaktırlar. Bunlara örnek SO2, CO2, H2O ve I2. Kovalent kristaller, atomlar arası tüm bağları örgülüdür. Erime noktası yüksektir. Çoğu serttir. Elektrik akımını iletmezler. Bunlara örnek elmas, grafit, CO2 yani kuarts, bir de bibor. Metalik kristaller, tanecikler arası etkileşim güçlüdür. Ancak değerlik elektron sayısına bağlı olarak erime noktası yüksek, kaynama noktası düşüktür. Yüzeyleri parlaktır, işlenilebilir, elektrik akımını iletirler, yumuşak veya serttirler. Bunlara örnek Na, Mg, Fe, Cu, Au, Pt. Platin, bakır, civa gibi. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Ve sonraki videom, slide'ımla size eğlendirmeye ve öğretmeye hazırlanacağım.